Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda eğer öğrenci olarak Amerika'da yaşamak ve çalışmak istiyorsanız bu video tam da sizlere göre.
Amerika, dünya çapındaki birçok öğrenci için cazip bir nokta olmaya devam ediyor.
Özellikle öğrenciler eğitim için Amerika'yı tercih ediyor.
Amerika'nın uluslararası öğrenciler için en yaygın olan vize türü F bir vizesi. Peki nedir bu F bir vizesi diyecek olursanız genel hatlarıyla F bir vizesine bakalım.
F bir vizesi Amerika'da akademik bir eğitim almak isteyen uluslararası öğrencilere verilen bir vize türüdür.
Bu bahsettiğimiz vize öğrencilere Amerika'da eğitim alma hakkı tanırken aynı zamanda belirli koşullar altında çalışma iznine de imkan tanıyor.
Öncelikle F bir vizesi almak istiyorsanız Amerika'daki bir eğitim kurumundan kabul almanız gerekiyor. Bu eğitim kurumu U S C I S tarafından onaylanmış olması gerekiyor.
Öğrencinin yani sizlerin Amerika'da eğitim ve yaşam masraflarınızı karşılayabileceğiniz mali kaynaklara da sahip olduğunuzu kanıtlayabilmeniz gerekiyor.
Eğitim göreceğiniz programın gerektirdiği düzeyde İngilizce bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Bu genellikle TOEFL ya da I E L T S gibi sınavlarla gösterilebiliyor.
Eğitiminizi tamamladıktan sonra kendi ülkenize dönme niyetinde olduğunuzu da gösterebiliyor olmanız gerekiyor. F bir vizesini alma sürecinde sizleri neler bekliyor istiyorsanız onlara da göz atalım.
Kabul mektubu ve I yirmi formunu doldurmuş olmanız gerekiyor. Amerika'daki bir eğitim kurumundan kabul aldıktan sonra kurum size Form I yirmi belgesini gönderecek.
Form I yirmi belgesini aldıktan sonra SEVIS ücretini ödemeniz gerekiyor. Ücreti ödedikten sonraki aşama ise D S yüz altmış formu. D S yüz altmış formunu da doldurmalısınız ve ücretini ödemelisiniz.
Son aşamamız vize görüşmesi. Amerika Büyükelçiliğinden veya konsolosluğundan bir vize mülakatı için randevu almanız gerekiyor. Görüşmede kabul mektubunuz, I yirmi formu, SEVIS ödeme makbuzu, D S yüz altmış onay sayfası ve diğer destekleyici belgeleri sunmanız gerekiyor.
Genel hatlarıyla F bir vizesine göz attıysak gelelim C P T'ye. C P T, F bir vizesine sahip olanların Amerika'da çalışmasına imkan tanıyan bir programdır. Genellikle staj, kooperatif eğitim programları veya eğitimle doğrudan ilgili olan diğer çalışma deneyimlerini kapsıyor.
Peki C P T'nin özellikleri neler?
C P T sizlere eğitim programınızla alakalı deneyim kazanma olanağı tanıyor.
C P T tam zamanlı ya da yarı zamanlı çalışmanıza imkan verir. Yani haftada yirmi saatten fazla ya da yirmi saatten az çalışabilirsiniz.
C P T için üniversitenizin uluslararası öğrenci ofisinden ön onay almanız gerekiyor. Bu onay genellikle Form I yüz yirmiye ek bir onay olarak veriliyor.
C P T başvurusu genellikle üniversitenizin uluslararası öğrenci ofisinden yapılır. İşvereninizden bir teklif mektubu almanız ve bu mektubu üniversitenize sunmanız gerekiyor.
on iki aydan fazla tam zamanlı C P T yaparsanız O P T hakkınızdan feragat etmiş oluyorsunuz. Birazdan O P T'ye de göz atacağız.
Peki C P T nasıl alınır? Öncelikle doğrudan eğitiminizle alakalı bir iş bulmanız gerekir. Bu genellikle staj veya kooperatif eğitim programları şeklinde olur.
Sonrasında işvereninizden bir teklif almanız gerekiyor. Bu mektup işinizi, çalışma saatlerinizi, işinizin aldığınız eğitimle alakalı olup olmadığını göstermeli. Programınızda nasıl bir ilişki olduğunu açıklamalıdır.
Teklif Mektubunuzu üniversitenizin uluslararası öğrenci ofisine göstermeniz gerekiyor. Ofis C P T başvurunuzu değerlendirecek, uygun görürse Form I yirminizi güncelleyecektir.
Bu güncellenmiş form ne anlama geliyor derseniz C P T süreniz boyunca çalışma izniniz olduğu anlamına geliyor. Gelelim O P T'ye. O P T'ye kısaca göz atacak olursak F bir vizesi sahiplerine Amerika'da eğitimlerini tamamladıktan sonra veya eğitimleri sırasında belirli bir süre içerisinde çalışma hakkı sunuyor. O P T genellikle öğrencilerin eğitim aldığı alanlarla doğrudan ilgili alanlarda çalışmasına imkan tanıyor.
Unutmayın, O P T öğrencinin eğitim programıyla doğrudan bir ilişkisi olması gerekiyor. O P T'nin diğer özelliklerine bakacak olursak, O P T'ye başvuru yapabilmeniz için en az bir yıllık akademik yılınızı tamamlamış olmanız gerekiyor.
O P T genellikle toplamda on iki ay ile sınırlıdır. Ancak STEM alanından mezun olduysanız yirmi dört aylık ek bir uzatma imkanınız var.
O P T hem tam zamanlı hem de yarı zamanlı olabilir. Ancak eğitim sırasında genellikle O P T yarı zamanlıdır.
O P T başvurusu U S C I S'e yapılıyor ve genellikle doksan gün içerisinde cevaplanıyor. Başvuru için Form I yedi yüz altmış beş başvuru formuna ve belgelere ihtiyacınız var.
Peki O P T nasıl alınır? O P T başvurusu yapmadan önce üniversitenizin Uluslararası Öğrenci Ofisi ile görüşmeniz gerekir. Bu görüşme gerçekten de çok önemli. Ofis başvuru süreciyle ilgili bilgi veriyor, gerekli belgelerinizi de sağlıyor.
Az önceki Form I yedi yüz altmış beşi doldurmanız gerekiyor demiştim. Onu da U S C I S'in web sitesinden indiriyorsunuz ve dolduruyorsunuz.
Form I yedi yüz altmış beş ile birlikte pasaport fotokopisi, I doksan dört Amerika'ya giriş çıkış formu, güncellenmiş I yirmi formu ve iki adet biyometrik fotoğraf gibi ek belgeler sunulmalıdır.
Form I yedi yüz altmış beş ile birlikte başvuru ücretinizi de ödemeniz gerekiyor. Bu ücrete U S C I S'in web sitesinden ulaşabilirsiniz.
Tüm belgeler ve başvuru ücreti U S C I S'e gönderilmelidir. Başvurunun işleme alınması genellikle doksan gün sürüyor. Başvurunuz onaylandığında size bir E A D kartı gelecektir. Bu kart O P T çalışma izninizi gösteren bir belgedir.
Az önce STEM'den bahsetmiştik. STEM O P T uzatması nasıl olur? Eğer STEM alanlarından mezunsanız O P T'nizi yirmi dört aylık ek bir süreyle uzatma imkanınız var. Bu uzatma sayesinde hem Amerika'da daha fazla yaşama hem de Amerika'da daha fazla çalışma şansınız oluyor.
Böylelikle deneyiminiz de artıyor.
Ek uzatmadan faydalanabilmeniz için Amerika'nın Eğitim Bakanlığı tarafından tanınan bir STEM alanından mezun olmanız gerekiyor.
Çalışacağınız işverenin E-Verify programına kayıtlı olması gerekiyor.
İşverenle beraber çalışmanın nasıl denetleneceğini ve eğitim hedeflerinize nasıl ulaşacağınızı belirten bir mentorluk ve eğitim planı hazırlanmış olmalı. Bu da Form I dokuz yüz seksen üç ile mümkün.
C P T ve O P T'nin arasındaki farklar neler? Detaylı bir şekilde ikisinden bahsettik ama bunu özetleyecek olursak arasındaki farklar neler bakalım. C P T eğitim sürecinde yapılırken O P T genellikle eğitim tamamlandıktan sonra yapılır. C P T onayı genellikle üniversite tarafından verilirken O P T onayı U S C I S tarafından verilir.
C P T'nin belirli bir süre sınırı yokken O P T'nin eğer STEM uzatması olmazsa süresi on iki aylık. Dediğimiz gibi C P T ve O P T Amerika'da eğitiminizi alıyorken çalışarak deneyim kazanmanıza olanak tanıyor.
Amerika'daki eğitim ve kariyer planlamanızı yapmanız oldukça önemlidir. Hem Amerika'daki eğitiminize hem de kariyerinize yön veriyorsunuz.
Unutmayın ki her iki programda da belirli kurallar ve başvuru süreçleri var. Bu yüzden eğer ki Amerika'da eğitim görmek ve Amerika'da çalışmak istiyorsanız profesyonel destek almanız çok önemli. Bu noktada sizlere Grapelaw'u öneriyoruz. Amerika vizelerine başvuru uygunluğunuzu ücretsiz olarak öğrenmek istiyorsanız C V'nizi info at grapelaw nokta com'a gönderebilirsiniz. Uzmanlar kısa süre içerisinde sizlere geri dönüş yapacaktır.
Amerika'ya gitmenin alternatif yolları ve vizeler hakkında detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsanız Avukat Muhammed Üzüm'ün Instagram sayfasını takip etmenizi şiddetle öneririz. Güncel bilgileri orada bulmanız mümkün. O yüzden takip etmenizi öneriyoruz. Biz de severek takip ediyoruz.
Amerika'ya öğrenci olarak gitmek istiyorsanız ve Amerika'da bulunduğunuz süreçte çalışmak istiyorsanız bu sürecinizi Grapelaw ekibiyle başlatabilirsiniz. Profesyonel ve hatasız bir şekilde ilerletebilirsiniz. Bu konuda uzmanlar ve oldukça deneyime sahipler. Tekrardan söylüyoruz, info at grapelaw nokta com mail adresine mailinizi göndermeniz yeterli.
Umarım arkadaşlar konuyu sizlere güzel bir şekilde aktarabilmişizdir. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Lütfen ama lütfen bu videoyu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.